Arkadaşlarıma sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Kapımız daima onlara açıktır. İnşallah bu arkadaşlarımızı ileriki dönemlerde daha üst kurullarda göreceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle kongre sürecinde desteklerini esirgemeyen başta il başkanımız, merkez ilçe başkanımız, kadın kolları başkanımız ve belediye başkanlarımıza ben burada şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah ikinci olan kongremizin ülkemize, partimize hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Başta bizi kırmayarak buraya kadar bizi şereflendiren Genel Merkez Gençlik Kolları Başkanımıza, başkan yardımcılarımıza, abilerime, ablalarıma, genç kardeşlerime sonsuz şükranlarımı sunuyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Mensubu arkadaşlarım, sevgili gençler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli gençler, değerli katılımcılar, sözlerime başlamadan sayın milletvekilleri dedim. Bunu bilerek söyledim. Sayın milletvekillerimiz şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeler. Biliyorsunuz, Türkiye'nin özgürlükleri için, hukuk devleti olmak, olması için büyük bir mücadele içindeler. Onlara buradan bir moral alkışı göndermek istiyorum.
Sevgili gençler, kongreniz size, tüm Şanlıurfa'ya ve Türkiye'ye hayırlı uğurlu olsun. AK Parti Gençlik Kolları'nın Ak Gençlik internet sitesinde son günlerde yapılan bir ankette sorulan siyasi tercihiniz, siyasi tercihinizi aşağıdakilerden hangisi belirler sorusuna ankete bugüne kadar katılan on bin civarında gencimizden iki tanesi ailem, biri arkadaşlarım, nihayet yüzde altısı ideolojim derken gençlerimizin yüzde doksan biri yani tamamına yakını siyasi tercihimi kendim belirlerim diyor. İşte istiklal ve cumhuriyeti muhafaza edecek yegane temel budur. Ve bu temel gelecekte de cumhuriyetimiz için tükenmez bir hazine olacaktır. Türkiye'yi geleceğe bu gençlerimiz, Türkiye'nin geleceğine sahip çıkacak olan bu gençlik taşıyacaktır. Öyle ebemin dedi diyerek önüne gelene geçene kuyruk olan bir gençlik değil. Ne yaptığını bilen, kim olduğunu ve kimin peşinden gittiğini bilen bir gençlik. Yani sizin gibi bir gençlik. Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin geleceğe umutla baktığını söylerken bu umudu, bu umudun karşısında siz gençler varsınız diyor. Geleceğe kendinizi çok iyi hazırlamalısınız. Türkiye'yi daha iyi noktalara taşımak için siz gençlerin dinamizmine ihtiyacımız var. Asla siyasetten uzak, depolitize bir gençlik istemiyoruz. Siyasetin inceliklerini yakalamış, hayatını anlayan, hayatını paylaşan bir gençlik istiyoruz. Türkiye'nin gençleri olarak bu ülkenin geleceğini ellerinizde taşıdığını asla unutmayın diyor. AK Parti Gençliği Genel Başkanımız Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın her zaman belirttiği gibi şiddetten yana olmayan, düşünen, üreten, fikrine güvenen inançlı bir gençliktir. <clears throat> Ak gençler, bunun için çok okumalıyız. Bilgi teknolojilerini çok iyi kullanmalıyız. Ahlaklı olmaktan ve